Lay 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 lay. Seni ne çok sevmiştim gençliğimin ortasında. Paslı bıçak gibi saplı kaldın kaburgamda. Senin de hayatın kolpa olmuş yalan hayatta. Seni bir daha sevenin koyayım amına. Belki ellerim üşür, yüreğim ıssız kalır. Bu virane gönlüm sensizliğe de alışır. Anılar güzel olur, her zaman akılda kalır. Senin gibi kaşarlar içerken hatırlanır. Oturmuşum ben yine buz gibi meyhanede. Yaslanmışım duvara kadehimle elimde. Ah çektim gözlerin geldi gözümün önüne. Yaşlar damlardı inan bu aşk bittiğinde. Hep buralarda geçerdi Azat abimle gecem. Seni ağlatırdım rakı balık mezemde. Dur kızma hemen yine onlardır benim çarem. Şu meyhanede zaman geçmez yoksa bir tanem. Ne cigaram ne biram aklımdan almıyor seni. Kafam kıyakken de sayıklıyorum ismini. Seni seviyorum diyeceğine çek şu tetiği. Hatıra olarak götüreyim mermiyi. Ters oyum üşüyorum ben Beşiktaş köşesinde. Tesellim var ama ısınamam kefende.